Herkese merhaba, Biz Bize Eğitim'e hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hiç merak ettiniz mi? Mesela bir top nasıl seker, salıncakta nasıl sallanırız ya da kocaman bir uçak gökyüzüne nasıl yükselir? İşte bugün etrafımızda gördüğümüz bütün bu hareketlerin sır perdesini aralayacağız. Hazır mısınız? Harika! O zaman kaşif şapkalarımızı takma zamanı geldi. Bugün hep birlikte birer hareket kaşifi oluyoruz ve çevremizdeki ama bakın gerçekten her şeyin nasıl hareket ettiğini keşfe çıkıyoruz. Şu iki resme bir bakın. Bir yanda rüzgarla yarışan bir çita, diğer yandaysa mışıl mışıl sallanan bir beşik. Ne kadar farklılar değil mi? Biri inanılmaz hızlı, diğeri ise ne kadar yavaş ve sakin. İşte biz bu farklı hareketlere ne isim veriyoruz? Haydi bakalım, öğrenme zamanı. Aslında şöyle bir düşününce canlı olan her şey hareket ediyor. Biz yürüyoruz, koşuyoruz, hayvanlar zıplıyor. Hatta biliyor musunuz, bitkiler bile yüzlerini güneşe dönerken aslında hareket ediyorlar. Ama mesela şu an oturduğunuz sandalye veya masanız, onlar kendi kendine hareket edebilir mi? Hayır. Onları hareket ettirmek için bizim itmemiz ya da çekmemiz gerekiyor. Hadi o zaman ilk iki hareket özelliğimizi öğrenelim. Hızlanma ve yavaşlama. Bu ikisini aklınızda tutmanın çok kolay bir yolu var. Tıpkı bir arabayı düşünün. Gaza basınca ne olur? Hızlanır. Peki frene basınca? Tabii ki yavaşlar. İşte bu kadar basit. Hızlanma hareketi adından da anlaşıldığı gibi bir varlığın giderek daha da hızlı gitmesi demek. Yani gittikçe süratini arttırıyor. Mesela bir yarışa başlarken koşucuların yaptığı gibi. İşte size şahane bir örnek. O dev gibi uçakları düşünün. Önce pistte yavaş yavaş ilerlerler, sonra motorlar gürler ve hızla ama çok hızla koşmaya başlarlar ta ki havalanana kadar. Bu hızlanma hareketinin ta kendisidir. Peki hızlanmanın tam tersi ne olabilir? Elbette yavaşlama. Yavaşlama hareketi de bir şeyin hızını azaltarak, yani giderek daha yavaş giderek hareket etmesi anlamına geliyor. Hani az önce havalandırdığımız bir uçağımız vardı ya, o uçak sonsuza kadar havada kalmayacak değil mi? Yolculuğu bitince ne yapacak? Piste inerken hızını yavaş yavaş ama dikkatlice azaltacak. İşte bu da mükemmel bir yavaşlama hareketi örneği. Sıradaki hareketlerimiz için sizi çok eğlenceli bir yere götürüyorum. Gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Bir Luna Park'tayız. Çünkü şimdi öğreneceğimiz iki hareket, yani dönme ve sallanma, tam bir park eğlencesi. Dönme hareketi nedir diye sorarsanız aslında çok basit. Bir şeyin kendi ekseni etrafında fırıl fırıl dönmesi demek. Mesela bir topacığı yere bırakıp çevirdiğinizde ne yapar? Döner, döner, döner. İşte bu dönme hareketidir. Madem Luna Park'tayız, dönme hareketinin kralı kimdir? Tabii ki dönme dolap. O kocaman tekerlek sürekli kendi etrafında döner durur. Ya da rüzgar estiğinde fırıl fırıl dönen bir rüzgar gülü. O da dönme hareketi yapar.
Luna Park turumuz bitmedi, devam ediyor. Sırada sallanma hareketi var. Sallanma, bir şeyin belirli bir noktadan başlayıp ileri geri ya da aşağı yukarı gidip gelmesidir. Sürekli aynı yolu tekrarlar.
Mesela bu resimdeki oyuncak atı düşünün. Öne gider, arkaya gider, öne gider, arkaya gider. İşte bu, sallanma hareketinin en güzel örneklerinden biri. Parktaki salıncaklar da öyle değil mi? Ya da evdeki saatin sarkacı. Hepsi sallanma hareketi yapıyor.
Ve geldik son hareket özelliğimize, yön değiştirme. Bu hareket olmasaydı ne futbol, ne voleybol ne de basketbol bu kadar keyifli olurdu. Düşünsenize, top hep dümdüz gitseydi ne olurdu?
Yön değiştirme hareketi ismi üstünde zaten, hareket halindeki bir şeyin aniden rotasını değiştirip başka bir yöne gitmesi demektir. En basit örnek, elinize bir top alın ve duvara atın. Ne olur? Top dümdüz gider, duvara çarpar ve pa diye size geri döner veya başka bir tarafa seker. Ne oldu? Gittiği yönü değiştirdi. Ya da voleybol maçında oyuncuların topu sürekli farklı yerlere göndermesi. Hepsi yön değiştirme hareketi.
Bravo size, hareket kaşifleri. Gerçekten harika bir iş çıkardınız. 5 tane temel hareket özelliğini de öğrendik. O zaman ne yapıyoruz? Haydi küçük bir testle kendimizi sınayalım. Bakalım ne kadarını hatırlıyoruz.
Ve ilk sorumuz geliyor. Diyelim ki elimizde böyle bir oyuncak araba var. Onu önce hızla ileri doğru ittiriyoruz, sonra da bırakıyoruz. Bu araba sırasıyla hangi iki hareketi yapar? Bir düşünün bakalım. Tabii ki de önce hızla ittiğimiz için hızlanma, sonra kendi kendine durduğu için yavaşlama. Süpersiniz, bildiğinize emindim.
Gelsin ikinci sorumuz. Bu sevimli sallanan atın yaptığı hareketin özel bir adı vardı. Neydi o, hatırladık mı? Evet, sallanma hareketi. Doğru cevap. Tebrik ediyorum sizi. Artık hepiniz birer hareket uzmanısınız. Şöyle bir hızlıca özetleyelim mi ne öğrendik bugün? Varlıkların tam 5 tane hareket özelliğini keşfettik. Hızlanma, yavaşlama, dönme, sallanma ve yön değiştirme.
Artık bu işin uzmanı olduğunuza göre size küçük bir görev veriyorum. Şimdi, hemen şimdi etrafınıza şöyle bir göz gezdirin. Neler görüyorsunuz? Belki tavanda dönen bir pervane ya da camdan baktığınızda yavaşlayan bir araba veya rüzgarda sallanan bir ağaç dalı. Gördüğünüz hareketlerin adını koyabilir misiniz? Bence koyabilirsiniz.
Bugün benimle bu harika keşif yolculuğuna çıktığınız için hepinize kocaman teşekkürler. Unutmayın, etrafımızdaki dünya keşfedilmeyi bekleyen sırlarla dolu. Daha fazlasını öğrenmek için Biz Bize Eğitim kanalımızı takip etmeyi sakın unutmayın. Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.